Nepal'da 15 dolara lüksleri avtobusta gelebilirsiniz. Yani, gayet yumuşaktı. Yani pis değil. 10 saat yol gideceğim. Ne kadar şey olsa da bilmem. Bu hakkı ve olacak. Buradan bu arada ayarlayabilirim. Dolanı sıkır. Yani artık yola çıkırız. Avtobüs hareket etmeye başladı ve burada Katmandu şehri son bulu indi gediri Bok Haraya yolda size çekeceğim yolları da. <laughs> Bu arada Bayağıtan da gedirəm bir şimdi ilk durağımızı elədik. <laughs> e, Vesiyaya girmek için. Böyle bir ülkede yol olan tuvaletlerin bile bu kadar temiz olması yani çok şaşırıyorum. Çünkü Azerbaycan'da böyle bir yerden bir şehre gelen durduğumuz yerdeki tuvaletleri hatırla hatırlayıram. Yani onların halını hatırlıyorum. Burada durduğumuz yeri bakıram. Ter temiz. Yani ben buraya gelende en büyük korkum WC'ydi benim. Ama yani en rahat olan şeydi burada WC oldu. Hem her yerde her şey temizdi iyi şılang var her yerde. Yani ona göre eğer ki sizin de belki bir beysel olan bir insansınızsa <laughs> çok rahat edeceksiniz burada. <gülüyor> <gülüyor> İnsanlar o kadar şirirdi ki avtobusta getiren pencere yanında böyle oturmuş hamle. Yolda öyle çöle gizli. Havuz el ensalar, havuz el ensalar. Öyle bir iki prinses uzadı ama <laughs> şeyde getiren pafiyeyi <laughs> sallıyorum. <gülüyor> nereye saldılar. Güller çok çok insanlar ne diyeyim? Çok مهربان insanlardılar. Çok hamya. Selamlar Kokara'dan. E, artık gezebilirim ve şehri biraz şey etmeye çalışmışam. Eee tanımaya çalışıramını Dün çok e, yorgun idim. ona göre hiçbir yere gitmedim açıkçası. E, biraz e, bungee jumping ve paraşüt hakkında bilgi edinin birler çok yere gelsin. Hamısı eyni qiymətli deyil. Hamısında eyni qiymət. Ona görə öz hostelımın içindən edəcəm bunu. Çünki hostelımda eyni qiymət verir. Mən dedim ki bəlkə baha verir. Bəzi turmanlara soruşum. Amma yox. Bugünkü planım əslində yamaç paraşütünü eee çənməyidi. Yəni onu istədim. Ama artık çok geceymiş. Her saat 9 9 gibi başlayırmış. saat 12.45 idi. Bir artık 1'di yani. Biraz oturdum otelde sabah durup video editledim YouTube için yani. Ona göre biraz gece oldu. Ama diye sen bungee jumping geleme için saat şey yoktu. Ve yani belki de ben bungee jumping eleyebilirim. Ona göre biraz heyecanlıyam. Party jump haqqında belə fikirləşmək məni həyecan verir. Belə deyə bilərəm. İndi bilmirəm, əgər ora getsəm necə edəcəm bunu. Evet. Yindim hazıram. Hə birazdan 38 dəqiqəyə gəliş mənim olacaqlar. 600 6000 rupi ödədim. Ə... Mən ə, indi bənje jumpingə gedirəm. ve dünyanın en hındür ikinci yerinden opacağım. Birazdan beni indi gelip aldılar ve aparırlar. Ee, Heyecanlıyım. İçimde çok böyle bir heyecan var. Şimdi ben geldim. Ee, bana böyle bir e, kağıt verdiler. Şimdi o kağıdı dolduracağım. Doldurduktan sonra ise Where are you from? I'm from Azerbaijan. Your good name? What? Your good name? My name is Tada. Okay. Have fun. Thank you. Let's go. on. Rock and roll. Okay. Come um, here. You can be put print? Rock and roll. roll. Oh my God. Okay. Oh, oh my God. God. Take it off. Don't look down. Try to look up. Look up. Look up. More. Oh. more. More, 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 oh more. Okay. okay. Perfect. Oh. Okay. Look at left side. Take us some pictures. Look at left side. Oh my God. Oh my God. Okay. Yeah. Look at right side. Oh. Look at right side. Hello. Hi. Hi. Okay. okay. Make a fist. Make it tight. Okay, okay, here you go. go. Five, Five four, three, two, three, two, one, four, two. <laughs> Məndə ən əyyar ki, yüksəklik qorxunuz yoxdursa, dənəməlisiniz. Yəni dəhşət bir şey idi. Yəni sözlərlə ifadə eləyə bilmirəm nə hiss etdim, amma yəni dəhşət bir şey idi. Yəni çox O tam belə ucuna gəlirsən, tam belə ayaqlarını qoyursan belə aşağı baxırsan ki, biraz da sən özünü atmalısan. O an ən-ən belə cəhəti məncə o andır. Yəni başqa cədin yoxdur ya. Yəni, Atının sırtı uçursan. Nə balın, bu gəldi. Bu çox olsun.